Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Irmak. YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine yeni ürünler deneyeceğiz. Physicians Formula'nın yeni ürünleri çıktı. Ben de hemen sizlere bu 3 parça ürünü alıp deneyerek göstermek istedim. Aslında şöyle şu paletle yola çıkmıştım. Standta ilk bu ilgimi çekti. Hemen bir bunu göstereceğim size. Çok güzel devasa bir palet, bir yüz paleti arkadaşlar. Bakar mısınız şuna? Şahane şeyler var içinde. Detaylıca inceleyeceğiz. Bunu böyle indirimde gördüm. Tek başına duruyordu. 180 küsür liradan 90 liraya kadar inmişti. Yani baktığınızda şöyle şunların adeti 15 liraya gelmiş oluyor. Öyle düşünün. Bir de yeni fondöteni çıktı Physicians Formula'nın. Çok seviliyor. Hem fondöten hem concealer. Yine böyle bitkisel yağlar içeren, bir sürü yağ içeren çok güzel bir ürün olduğu söyleniyor. Buna birlikte bakacağız. Bir tane de yine aynı serinin Butter serisinin Blowout maskarasını aldım. Hiçbirine daha hiç dokunmadım. Beraber inceleyeceğiz. İlk izlenim videosu olmuş olacak. Çok sevdiğim bir marka. Geç keşfettiğim bir marka. Hayvanlar üzerinde deney yapmayan vegan bir marka. Butter Bronzer ve Butter Blush ile şu iki ürünle tanışmış. Size bahsetmiştim bu ürünleri ilk aldığım zaman da. Daha hafif makyaj yaptığımda bu ikisini tercih ediyorum. Yumuşacıklar, gün boyu cildi kurutmadan akşama kadar sabit bir şekilde duruyorlar. Neyse, hiç vakit kaybetmeden hemen videoma geçiyorum. Videoma başlamadan önce kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve ben video yüklediğimde bildirim alabilmeniz için zil işaretine basmayı lütfen unutmayın. Hazırsanız başlıyorum. Bir yeni seri, Butter serisi, Butter Believe It. Fondöten ve concealer olan ikisi bir arada ürünü. Şöyle yakından da size göstermiş olayım. Light Clear. Böyle dıştan baktığımda en yakın bu gibi geldi bana. Hemen açıyorum. Böyle fıs fıslı bir aplikatörü var arkadaşlar. Bir tarafa süngerle, bir tarafa fırçayla uygulayalım. İki türlü de yapısını, uygulanışını görmüş olalım. Bir koku alamadım henüz. Physicians Formula'nın kokuları çok güzeldir genelde. Ay, burnuma sürüldü. Bir bakalım. Hemen şöyle uyguluyorum. Şöyle göz altlarıma da geçiyorum. Aynı zamanda bir concealer olduğu için. Zaten arkadaşlar birçok fondöten aslında göz çevresine de uygulanıyor. Eskiden concealer yoktu mesela. Uygulanıyordu yani, güzel bir şekilde sabitleyerek uygulayabilirsiniz birçok fondöteni. Yapısı eğer uygunsa. Bana yapısı çok güzel geldi arkadaşlar. İncecik, yayılımı kolay. Göz çevresinde de güzel bir kapatıcılığı var diye düşünüyorum. Hani çok yoğun bir aydınlatıcılığı olmasa da böyle alnımın da yarısına süngerle uygulayayım. Göz çevresinde bir çizgilenme yaptı. Çizgilere doluyor. Onu sabitlemek gerekiyor. Yani sürüp böyle direkt bırakamazsınız. Yapısı çok güzel ama ten makyajı için güzel. Belki concealer için yeterli olmayabilir. Ama böyle yoğun koyuluklarınız yoksa kapatıyor yani. Gayet güzel. Şimdi bu tarafa da bakın hemen. Göz çevremdeki farkı görüyor musunuz? Hemen şimdi fırçayla da bu tarafa uygulayalım. Bakalım orada nasıl duracak. Şöyle bir fondöten fırçasıyla uygulayacağım o tarafa da.
Daha ince uygulamak istiyorsanız fırçayla da fena yayılmadı. Ama örtücülüğünü biraz azaltıyor tabii. Bakın bu taraf daha opak, görüyor musunuz? Bu taraf daha doğal bir bitiş oldu. Yani daha yoğun bir kapatıcılık istiyorsanız sünger şart. Ama böyle kusurlarınız yoksa sadece renk eşitliği sağlayacaksanız bence fırçayla daha güzel oluyor. Hatta doğal olmasına rağmen, yani ince olmasına rağmen bakın şuradaki sivilceyi de fena kapatmadı. Şimdi alnına da bir uygulayalım. Evet, her iki tarafa da uyguladım. Bu tarafta fırçayla uygulanışını, bu tarafta süngerle uygulanışını görüyorsunuz arkadaşlar. Süngerle uygulanan tarafta daha opak bir görüntü oluyor. Fırçayla uygulanan tarafta daha doğal bir bitiş. Bu taraf daha opak olduğu için, daha yoğun olduğu için hafif hissediyorsunuz yüzünüzde. Yani şu an bu taraf daha katmanlı gibi. Göz çevresinde concealer olarak sabitlemeden kullanamazsınız. Kendinden sabitlenmiyor ve bakın çizgilere doluyor. Concealer olarak ya fena değil. Bence renk eşitliği sağlıyor ama böyle full concealer ürünler seviyorsanız yeterli gelmeyebilir size. Genel olarak yapısını beğendim. Ben bunu nasıl kullanırım? Fırçayla uygularım. Şöyle bir renk eşitliği sağlarım. İnce bir tabaka halinde sürerim. Ve böyle süngerle tampon hareketlerle üzerinden geçerim. Çünkü çok ince ince, minicik ama bahsettiğim şey. Fırçayı çok iyi kullanamıyorsanız izleri silmek için de üzerinden böyle bir tur süngerimle geçerim. Bu tarafı ben daha başarılı buldum. Siz ne dersiniz? Şimdi gelelim şu muhteşem palete. Bunun ben bizim ülkemizde çok hakkının verildiğini düşünmüyorum. Çünkü muhtemelen çok sınırlı sayıda geldi. All Star ismi. Açtığınızda karşınıza 6 tane yüz ürünü çıkıyor. Bu arada aralarda böyle güneş ışığı gelirse kusura bakmayın. Çünkü ben videoları gün ışığında çekmeyi tercih ediyorum. Işık var ama o yapay geliyor bana. Gün ışığında daha güzel yansıdığını düşünüyorum. Aralarda böyle renk değişiklikleri olursa kusura bakmayın lütfen. Normal Murumuru Butter Bronzer'ın mat versiyonunu yapmışlar. Normalde o tekli ambalajda aynı Butter Bronzer'da olduğu gibi Monoi Matte Bronzer olarak tekli ambalajda satılıyordu. Baktım bunun içinde de var bu paletin. Yani aslında onu da almış oldum. Şu gördüğünüz şurada bir tane 3 renkli şey görüyorsunuz. Sıkıştırılmış pudra görüyorsunuz. Bu renk eşitliği sağlayan bir pudraymış. Bu arada global paketleri incelediğimde şunu gördüm. Şu, şu, şu ve şu. 4 ürün limited edition olarak üretilmiş. Bu zaten klasik Murumuru bronzer. Bu da ışıltılı pudrası. Şöyle bir kokularına bakıyorum. Murumuru Butter Bronzer zaten muhteşem kokuyor arkadaşlar. Yoğun bir Hindistan cevizi kokusunu alıyorsunuz. Matta da çok güzel bir koku var. Böyle bitkisel yağ kokusu alıyorsunuz. İkisinde de rahatsız edici bir parfüm değil. Yumuşak kokuları var yani.
Şu Rose All Day Petal Glow olan, o da kokulu ve çok güzel kokuyor. Hafif bir gül kokusu alıyorum bundan. Mineral Glow Pearls olan da yine Hindistan cevizi ağırlıklı bir koku gibi düşünebilirsiniz. Bu sıkıştırılmış pudrada öyle herhangi bir keskin koku almadım. Şu allıkta da yine böyle hafif gülü andıran bir koku var. Genel olarak kokuları çok güzel yani bu ürünlerin. Paletteki bence en büyük eksik bir ayna. Keşke bir de aynası olsaymış. O zaman şahane olurmuş. Şimdi bu sıkıştırılmış pudrayla şöyle yakından da göstereyim size. Şununla göz çevremi sabitleyeceğim. Bence güzel sabitledi. Şimdi bu gözümü de sabitliyorum. O kadar güzel sabitledi ki bakın, keşke şu çizgiyi önce bir süngerle üstünden geçseydim, hata etmiş oldum. Bakın çizgi nasıl sabitlendi. Sabitleyiciliği çok iyi. Böyle biraz da burun kenarlarımı sabitleyeyim. Biraz da şuradan geçelim. Şimdi gelelim mat bronzer'a. Aslında bu Murumuru Butter Bronzer çok klasik olduğu için kullanmayayım diye düşünüyordum ama hazır paleti de inceliyorken Murumuru'yu da böyle göz çevremde bir boyutlandırma yapmak için kullanmış olurum. Orada görürsünüz diye düşünüyorum. Matte Monoi Butter Bronzer'la bir gölgelendirme yapalım yüzümüzde bakalım. Muhtemelen çok çok yoğun bir ürün. Çok güzel kokuyor. Renk tonu şahane. Yani ben sıcak tonlu bronzerları daha çok seviyorum arkadaşlar. Normalde de hani kontür bile yaparken sıcak tonlularla yapıyorum ama bu biraz yoğun bir ürün. Şöyle hafif etkisini azaltmak istedim. Ama çok güzel duruyor. Gerçekten şahane bir yapısı var. Ben çok beğendim rengini. Bunu da kullanırım yani. Murumuru'ya geçelim. Daha önce kullandığım bir ürün olduğu için aslında yüzüme sürmek istemedim. Daha önce de yaptım burada çünkü onunla makyaj. Bronzerları bence şu bölgelerde, crease bölgesinde kullanmak da çok güzel oluyor. Çok etkili oluyor. Bakın şimdi o kadar güzel ısıtıyor ki. Ve çok güzel kokuyor. Yani şuradaki küçücük bölgeye uygularken bile o kokuyu alıyorsunuz. Tereyağlı bisküvi gibi kokuyor. Bakın çok güzel ısıtıyor. Görüyor musunuz? Hafif de içinde yansımalar var. Benim günlük hayatta zaten çok severek kullandığım bir bronzer. Bakın çok güzel. Sıcacık bir rengi var. Şunu şöyle bir parmakla bakalım göz üzerine uygulayalım nasıl olacak.
Ne dersiniz? Çok güzel aydınlattı bence. Şimdi çok fazla pırıltılı ürünümüz var. Çok fazla ürünümüz var. Hepsi birbirini kapatacak yapıdalar aslında ama etkilerini de görün istiyorum. Petal Glow olan şu rengi size bir göstermek istiyorum. Şöyle aslında mat bronzer'ı birazcık parlatmış olduk. Çok güzel. Yani yansımaları çok doğal arkadaşlar. Highlighter'ı böyle tek bir bölgeye uyguladığımda oranın patlaması çok hoşuma gitmiyor benim ama bu tabii biraz kişisel bir konu. Daha yoğun bir parlaklık da böyle bakın sağlayabilirsiniz. Gelelim hemen allığa arkadaşlar. Allıkta dediğim gibi globalde gördüğüm kadarıyla bu limited edition olan parçalardan bir tanesiymiş. Happy Booster Glow and Mood Boosting Blush diyor. Şu ürün. Çok güzel kokuyorlar. Ben allığı da çok beğendim. Biraz daha yoğunlaştıracağım hatta. Siz daha iyi görün diye. Aynada biraz daha yoğun gibi ama kameraya çok yansımıyor rengi. Çok beğendim. O kadar güzel bir pembe ki. Bayağı doğal bir ton. Şöyle burun üstüme de geçeyim. Yani bakın bu paletle böyle çok hafif bir günlük makyaj yapabiliyorsunuz. Bu arada şimdi ben parmağımı buna değdirince çok böyle mineral olmasıyla mı alakalı bilmiyorum. Isıyla mı renk aldı? Parmağımı da temizledim ama dokundukça renk değiştiriyor. Dokunduğum her yer koyulaşıyor bakın. Aa, çok enteresan. İlk defa böyle bir şey görüyorum. Neyse bakacağım şimdi burada da etkisini bir görelim. Altındaki rengi hiç bozmadan renk verdi. Evet evet. Kazıdıkça da alttan şey çıkıyor. Yani üstü o renkmiş arkadaşlar. Altından böyle daha ciltle bütün doğal gözükecek bir renk çıkıyor. Şöyle söyleyeyim size. Gerçekten sadece şu paleti yanınızda taşıyarak ten makyajınızı doğal bir şekilde yapabilirsiniz. Eğer ki rast gelirseniz bu paleti arkadaşlar 90 liraya aldım. Hani %50 indirim vardı. %50 indirimde 90 liraya. Tanesi 15 liraya gelmiş oldu. Öyle düşünün. Çok sevdim. Özellikle yani mesela şunu çok kullanmayabilirim. Emin değilim bu konuda. Pudra çok güzel. Butter bronzer'ı zaten severek kullanıyorum. Bir tane daha var. Yedekli olmuş oldu. Matte bronzer, Monoi bronzer çok güzel. Allığı çok beğendim. Bu da fena değil. Yani ışıltılı allık uygulaması yapmak istediğim zamanlarda bunu da kullanabilirim. İkisini karıştırıp. Sadece şu beni birazcık endişelendirdi. Yani endişelendirdi derken günlük makyajımda çok kullanır mıyım bilmiyorum. Ama genel olarak palet harika bir paletmiş. Evet, maskaraya geliyoruz arkadaşlar. Fondöteni çok sevdim. Mat bronzer'ı çok sevdim. Bakalım maskaradan da bir umutlanmadım değil. Physicians Formula Butter Blowout Mascara. Hemen açıyoruz.
Ha, kıl taraklıymış. Aa, niyeyse ben bunu şey bekledim. Silikon taraklı bekledim. Islak değil. İlk açtığınızda böyle çok ıslak olur ya. Çok ıslak değil. Of, çok güzel kokuyor. Butter Bronzer'ın kokusu biraz daha sütlü bir şekilde maskarada var. Hemen uyguluyorum. Biraz fazla kuru. Çok enteresan bir yapısı var. Şu an şeyden tereddüt ettim ben. Normalde hani ilk açtığınızda maskaralar ıslak olur. Bu fazla kuru. Acaba dedim tarihi falan mı geçti? Yani öyle bir o kadar kuru bir ürün. Ama kokusu falan da çok güzel. Bilmiyorum hani bozulsa sanki kokusu değişirdi. Mesela güzel dolgunlaştırıyor. Güzel kaldırıyor ama sanki o kuruluk engel oluyormuş gibi. Yani böyle bakın dolgunlaştırıcılığı falan çok güzel. Bilmiyorum böyle mi bu yoksa bana mı bu denk geldi? Bir şu tarafa da sürelim bakalım. Evet, çok kuru ya. Öyle böyle değil. Yani bozuk kokmuyor ama kurumuş maskara gibi. Evet, bu tarafa da uyguladım. Fena bir maskara değilmiş de. Bana kurusu mu denk gelmiş bilmiyorum. Şekli falan da güzel bir fırça aslına bakarsanız. Çok uğraştım. Kat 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 sürmem gerekti. Ama hiç emin değilim. Acaba bozuk mu diye bir endişe ettim. Ama duruşu böyle bakın. Yani bozuksa ve <laughs> normalde daha güzelse yapısı üzülürüm. Yani ilk deneyimime bunun denk gelmesine çok üzülürüm. Neyse, bir rujumu falan da süreyim. Makyajımı tamamlayayım. Ondan sonra devam edelim. Evet, makyajımı tamamladım. Geldim arkadaşlar. Elimde bir Physicians Formula ruj olmadığı için kendi rujumu sürdüm. Ten makyajımı ve göz makyajımı Physicians Formula'dan görmüş oldunuz. Şimdi genel olarak ürünleri yorumlayacak olursak arkadaşlar, ben fondötene bayıldım. Gerçekten şahane bir fondötenmiş. Günlük makyajımda mutlaka bundan sonra kullanacağım. Yüz paletine gelecek olursak beni en çok heyecanlandıran üründü aldıklarım arasından. Çünkü çok güzel bir fiyata çok güzel bir yüz paleti almış oldum. Butter Bronzer'ı zaten çok severek kullanıyorum. Doğal bitişli, cildi rahatsız etmeyen, gün boyu nemli bir şekilde durmasını sağlayan cildinizin şahane bir bronzer'dı. Monoi yani mat versiyonunu yapmışlar. Bayıldım, şahane buldum. Aynı şekilde biraz daha böyle pırıltılı bir highlighter mı desem, allık mı desem bilmiyorum. Bence iki türlü de kullanılabilecek şahane bir renk. Bu da güzel bir aydınlatıcı. Aydınlatıcı sevenlerin çok severek kullanacağı bir aydınlatıcı bence. Sıkıştırılmış pudrayı çok sevdim. Çok güzel sabitliyor. Bunu da normalde kullanırım. Bu allığı da çok sevdim. Çok doğal bir rengi var. Maskaraya gelecek olursak maskara birazcık bende hayal kırıklığı yarattı. Aslında etkisini falan sevecek gibiydim. Yani fena da durmayacak gibiydi ama Güzel bir şekilde uygulayamadım çünkü çok kuru buldum. Acaba dedim hani bozuk ürün mü aldım? O konuda bir endişem var. Yani bileniniz varsa, bunu kullananınız varsa bana yazın mutlaka, deneyeniniz varsa. Evet arkadaşlar, videomun sonuna geldim. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım faydalı bulmuşsunuzdur. Yani umarım böyle merak ettiğiniz ürünler vardır ve birlikte inceleme fırsatı bulmuşuzdur. Eğer beğendiyseniz beğen işaretine basmayı lütfen es geçmeyin. Benim için gerçekten çok kıymetli ve kanalım için çok faydalı bir hamle. Görüşleriniz, önerileriniz, yorumlarınız, paylaşımlarınız varsa bunları aşağıda benimle yorum kısmında paylaşırsanız hiçbir yorumu mümkün olduğunca cevapsız bırakmamaya çalışıyorum arkadaşlar. Karşılıklı iletişim halinde kalırsak. Ayrıca beni Instagram hesabımdan da takip ederseniz beni çok mutlu edersiniz. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.